Efendim, bizler Allahü Teala'nın emriyle yeryüzüne gönderiliyoruz. Ne zaman ne olacak? Sağlıklı mı devam edeceğiz, sağlıksız mı devam edeceğiz? Hayatımız ne kadar sürecek? Biz ne zaman, nerede ve nasıl bir pozisyonda bulunacağız, bunu sadece Allah biliyor. Bir insanın hayata başladığı andan itibaren bir serüveni oluyor, bir süreci oluyor. Kimi daha anne karnındayken, kimi doğum esnasında, kimi doğumdan sonra ve hayatının değişik aşamalarında bazı sıkıntılar yaşayabiliyor. Bunların kimisi kalıcı, kimisi geçici olabiliyor. Şimdi meseleye şöyle bakmanın gerekli olduğunu düşünüyorum. Biz bu dünyaya gerçek bir insana dönüşmek için geldik. Alimler derlermiş ki Allah'ım ikinci doğumumu yapmadan beni bu dünyadan alma derlermiş. Bununla kastettikleri şey, biz beşer olarak doğuyoruz. Bu beşer bedenden bir insanı kamil ortaya çıkarmak. Hayata ve hayatın içindekilere, hayvanından, çiçeğinden, böceğinden insanına varıncaya kadar daha sağlıklı, daha doğru, daha düzgün bir yaşama biçimini öğrenip Allah'ın istediği hale gelerek, o kıvama gelerek, o inceliği kazanarak gitmemizi istiyor Hazreti Allah. Alimler de bunun için ikinci doğumumuzu yapmadan bizi huzuruna alma Allah'ım diye dua ederlermiş. Şimdi efendim, benim evde yaşlı bir kayınvalidem var. 87 yaşında, Alzheimer, yatalak ve şu anda bizim evimizin şeref misafiri. Rızık kapımız ve bizim için çok değerli. Kendisi arada böyle konuşuyor. Bilinci yerinde ama hafıza yerinde değil. Kimi zaman konuşuyor, kimi zaman konuşmuyor. Oğlum geçen gün onun yanına gitmiş, ben merdivenden inerken konuştuğunu duydum. Babaanneciğim bak ben geldim, ben senin torunun Şehit Canım. Hani Zekeriya oğlun var ya, Saliha gelinin var ya, ben onların çocuğuyum. Bak biz senin yanındayız, sen yalnız değilsin. Kendini rahat hisset, biz hiç seni bırakmayacağız, tamam mı babaanneciğim diyor. Yanaklarını öpüyor. Nasıl mutlu oldum, nasıl mutlu oldum. Bir annenin evladında görebileceği o kadar değerli bir insani özellik ki.
Bir insanın üstünde çok kalite, marka, şu bu giysileri olsa, parası olunca herkes alabilir bunu. Olsa da olmasa da insana bir şey katmaz. Üstünüzdeki kıyafetin markası sizin kimlik, kişilik inşanıza bir şey katmaz. Sizi mutlu eder o kadar. Ama olmasa da siz insanlığınızdan bir şey kaybetmezsiniz. Bindiğiniz araba çok lüks olabilir. Ama lüks arabaya bindiğinizde olur. Lüks arabadan indiğinizde olur. Hiç arabasız kaldığınızda olur. Bunlar da değişir. Makamınız, mevkiniz bugün vardır, yarın olmayabilir. Onlar da değişir. Ama insanlık kalıcıdır. Kalıcı olanlardan sizde ne var? Bir gün çocuklarıma dedim ki, yavrularım dedim, cebinizde taşıdığınız ne varsa, TL, avro, dolar, döviz, çek, senet, onlar bitince üstünüzde taşıdığınız ne varsa, kot, mont, marka, kalite ne varsa, onlar gittiğinde geride kalan şey neyse siz osunuz, ona yatırım yapın. Diğerleri hep geçici. Sizde kalıcı olanlara yatırım yapın dedim. <clears throat> Şimdi kayınvalidem bebek gibi. Kenar sağa sola döndürüyoruz. Yatak yarası olmasın diye her bezini değiştirişte özenle kremliyorum. Özenle merhemini sürüyorum. Şu anda kayınvalidemin benim ona yaptıklarımdan haberi yok. Ama yaptıklarım beni besliyor, beni insan yapıyor, beni onarıyor. Bana lazım. Şu anda ona doğru bir bakış açısı bana lazım. Benim çocuklarıma ben bir büyüğe şöyle bakılmalı, bir yatalak olduğu zaman işte yakınlarınız şöyle ilgilenmeli desem, bir ansiklopedi dolusu bir şey söylesem, kayınvalideme sevgiyle bakıp yanaklarını öpmem kadar çocuklarımı etkilemez ve bir davranış oluşturmaz. Şu anda benim çocuklarım evde bir hasta olduğu zaman nasıl bakacaklarını, nasıl ilgileneceklerini biliyorlar. Ve onun en çok sevgiye ihtiyacı olduğunu biliyorlar. Ve onun en çok ilgiye, şefkatle yaklaşmaya ihtiyacı olduğunu biliyorlar. Dolayısıyla ben çocuklarıma kalıcı bir servet bıraktığıma inanıyorum. Benim üzerimde gösterdiğime inanıyorum. Allah'ın yardımıyla, Allah'ın lütfuyla. Ben kayınvalidemi seviyorum. Aramızda çok şeyler geçti, çok sıkıntılarımız geçti. Ama o da benim için bir nimetti. Biraz daha insan olmam için bir fırsattı o da benim için. Strateji üretmem, kendimi geliştirmem, sabrı öğrenmem, sıkıntılara katlanmam beni onardı. Beni iyileştirdi. Dolayısıyla şu anda diğer kayınbiraderlerim de var, eltilerim de var. Onlar da çok severek bakarlar ama bana çuval dolusu para teklif etseler asla kayınvalidemi vermem. O bir fırsat. Ben Bir gün bundan 2 dönem önce hacca gitmiştim. Çok özür dileyerek anlatıyorum. Ondan sonra konuyu tekrar başladığım yere getireceğim. Hepinizden özür diliyorum. Bir de baktım ki kayınvalidemin belden aşağısı batmış. Hemen onu eldivenlerimi giydim. Banyoya götürdüm. Canı yanmasın lifle diyerek pamuk aldım elime. Onu sabunladım. Ağlayarak temizledim. Dedim ki Allah'ım sen hacca gitmeden önce beni arındırmayı seçtin. Bunu bana nasip ettin. Sana şükürler olsun. Bir insanın en ağır bakımını yapmak için beni seçtin. Ben ne kadar şanslı bir insanım dedim. Sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun. Kayınvalideme anne gibi bakmamı, bir evlat gibi hizmet etmemi sen nasip et dedim. Ama dayanamayabilirim, söylenebilirim. Bunu da sana şikayet ediyorum. Ben hamım, ben toyum, ben cahilim. İnsanım sonuçta. Zayıf yönlerim var. Sen beni kuvvetlendir. Sen gerçek bir evlat gibi kayınvalideme iyi davranmamı sen nasip et Allah'ım diye gözyaşıyla Rabbime yalvardım ve dua ettim. <clears throat> Şimdi burada pırlanta gibi gençlerimiz var. Aslında ihtiyacı olan onlardan çok bizleriz. Biz onlara nasıl bakıyoruz? Bu sınav bizim sınavımız. Ben şunu gördüm. Bunu fiilen tecrübe de ettim. Allah-u Teala bir insandan bir nimeti alırsa bir başka tarafını güçlendiriyor. Gözleri görmeyenlerin kulakları ve parmakları çok güçlü oluyor. Kulakları duymayanların gözleri ve parmakları ya da başka uzuvları, sezgileri çok güçleniyor. Dolayısıyla acaba şöyle bir heyecan sarıyor beni. Acaba gerek fizik olarak gerek zihinsel olarak Allah bir kulundan bir şeyi aldığı zaman acaba onda neyi artırdı? Acaba onda neyin gelişmesini takdir etti? Bana ne düşüyor? O sıkıntı yaşayanın yakını tanıdığı olarak ben onun Allah'ın geliştirdiği diğer yönünü açığa çıkarması için nasıl destek olabilirim? Ona nasıl katkıda bulunabilirim? Ailesine demeliyim ki kayınvalideme bakma açısından ben seçildim. Benim için büyük bir onur, Rabbim beni seçti. Böyle çocukların evladı olmak için de Allah sizi seçti. Bu bir onur. Çünkü bu taleple olmaz. Bu davetle olmaz. Bu Allah'ın bir seçimi. Allah sizi seçti.
Ve <clears throat> çocuklarınıza bakarak siz onarılıyorsunuz. Siz sabrı öğreniyorsunuz. Siz daha çok insanlığı öğreniyorsunuz. Daha çok bir insana Allah için sabretmenin, gelenin Allah'tan olduğunu bilerek ona yardımcı olmanın ve onun topluma katılması ve onun kendi yeteneklerinin, becerilerinin farkında olması, onun mutluluğu için hem bir şeyler üreterek hem bir şeyler becererek onun mutluluğu için ben kendimi açıyorum, ben kendimi aşıyorum, ben kendimi iyileştiriyorum. Bu beni güçlendiriyor. Bir hikaye anlatılır. Yaşlı bir dede kulübesinde otururken gayipten bir ses duymuş. Ey felanca, bundan sonra senin görevin evinin önündeki kayayı var gücünle itmendir, demiş ses. Bu sesin Allah'tan geldiğine inanmış beyefendi. Kollarını sıvamış, başlamış kayayı itmeye. Bir itmiş, iki itmiş, üç itmiş, aradan bir yıl geçmiş. Şimdi birkaç altını çizeceğim birkaç cümle var. Birincisi, <clears throat> yaptığı işe inancı zayıflayınca şeytan kulağına fısıldamaya başladı. Yaptığı işe inancı zayıflayınca şeytan kulağına fısıldamaya başladı. Bu cümlenin altını çiziyorum, sonra vurgu yapacağım. Sen bu kayayı itmekle boşuna gücünü harcıyorsun. Boşuna enerjini harcıyorsun. Bak bir milim bile ilerletemedin. Boşuna yorulma. Bırak kayayı itmeyi. Otur dinlen. Arada it, arada dinlen. Boşuna yorulma diyor. Şöyle bir düşünüyor. Doğru ya diyor, ben hiç hareket ettiremedim. O zaman niye bu kadar yorulayım? Odasına geliyor, diyor ki ey Allah'ım, hani sen bana it demiştin ya, bak ben bir yıldır itiyorum. Ama şu ana kadar ben hep yoruldum, hiçbir kazancım da olmadı. Ben bundan sonra hareket ettiremedim. Ben bundan sonra bir miktar iteceğim. Ondan sonra geçip dinleneceğim demiş. Gene şefkatli bir ses ona seslenerek demiş ki, biz senden sadece kayayı itmeni bekledik. Onu hareket ettirecek olan bizdik. Sen bir sene önceki haline bir bak. Onu bir düşün. Kayayı bir yıldır itmenle kol kasların güçlendi. Bacak kasların güçlendi. Akciğerlerin güçlendi. Artık daha derin nefesler alıp veriyorsun. Ve kaslar güçlendiği zaman beyin fonksiyonları da güçlenir. Sen artık eskisi gibi değilsin. Sen artık daha güçlüsün. Dolayısıyla sen o kayayı boşuna itmedin.
Kendin geliştin. <clears throat> Ve bir kere daha söylüyorum. Senden istediğimiz sadece kayayı itmendi. Onu hareket ettirecek, onu yerinden oynatacak olan biziz. Yeniden yaptığı işe imanı artıyor, inancı artıyor. Yeniden itmeye başlıyor. Bir hafta sonra kaya biraz hareket ediyor. Bir hafta sonra biraz daha, biraz daha derken bir iki hafta sonra kaya kenara çekilecek kadar hareket ediyor. Altından bir kese altın çıkıyor ve onu ömür boyu idare edecek bir zenginliğe kavuşuyor. Şimdi burada sizinle ilişkilendireceğim bir husus var. İnsan yaptığı işin ne kadar doğru olduğuna inanırsa inansın. Eğer bu inanç bir yerlerden beslenmezse, bazen bir yerlerden destek almazsa, bazen birilerinin sıcacık bir eli, sıcacık bir sözü yüreğimizi hafifletmezse bu yük ağır gelebilir. İnsanız. Ve inancımız zayıflayınca şeytan fısıldamak için hazır bekliyor. Biz zayıfladığımız zaman aykırı unsurlar ortaya çıkıyor. Biliyorsunuz bizim organizmamız var. Organizmamızın bir bünye direnci var. Ne zaman aşırı yorgun kalırsak, gıdamızı düzgün alamazsak, uykusuz olursak, daha güçlü bir mikropla, bünye direncini aşacak güçlü bir mikropla karşılaşırsak bünye direncimiz düşer ve bünye direncimiz düşünce mantar gibi hastalıklar ortaya çıkar. Bizim aynen organizmamızın bünye direnci gibi, bağışıklık sistemi gibi, gücü gibi psikolojimizin de bünye direnci var. Ne kadar samimi ve iyi niyetlerle çalışırsak çalışalım, zaman zaman azıcık dinlenmeye, zaman zaman azıcık uzaklaşmaya, zaman zaman azıcık birilerinden destek almaya ihtiyacımız var. Bu da akrabaların, arkadaşların, komşuların görevi. Mesela engelli çocukları olanlara bir arkadaşı demeli ki bugün kızımız bende, gidin siz gezin. Bana lazım bu, size değil. Hep siz bunun sevabını alıyorsunuz. Bir günde ne olur? Belki benim cennet sebebim olur. Bir günde ben bakayım kızıma. Bir günde ben onunla oynayayım. Bir günde ben onunla çalışayım. Akrabaların bunu demesi lazım. Arkadaşların bunu demesi lazım. Size iyilik olsun diye değil, kendilerine iyilik olsun diye. Çünkü Allah'ın şekillendirdiği bir sanat eseri var.
Ve o sanat eseriyle ilgilenmek bana iyi gelecek. Çünkü yaptığı her şey önce kişinin kendisini besler. Önce kişinin kendisini onarır, kendisini iyileştirir. Yüreğini, aklını, bedenini, düşüncelerini, maneviyatını. Buna ihtiyacımız var bizim. İnsan olmaya ihtiyacımız var. Sevgiyle, vazgeçmeyeceğimiz bir sevgiyle, şartsız bir sevgiyle ve Allah'ın bizi birisiyle karşılaştırmasının bizim lehimize olduğu anlayışıyla.